Sakal yakışmış Abdülhey.
Ama bu tip sana hiç yakışmamış.
Abdülhey sen ne anlarsın giyimden kuşamdan? Oldum olası zevksizsin.
Doğru. Ben o işlere hiç takmadım. Ama kardeşime ne yakışır ne yakışmaz bilirim. Benim kardeşime ihanet yakışmaz.
Senin kardeşine göz göre göre abisini öldürtmek de yakışmazdı.
Tamam birader, anladık. Abinin intikamını almak için millete rol kesiyorsun. Ama beni inandıramazsın. Adam gibi anlat. Planın neyse beraber alalım intikamımızı.
Ben intikamdan geçeli çok oldu. Sen neye inanmak istiyorsan ona inan Abdülhey.
Çek vur, İnanayım ihanet ettiğine. Yoksa gözümle görsem yine inandıramazsın.
Abdülhey, fazla zorlama beni. Gerekirse onu da yaparım.
İhanet eden kardeşim olacağına kendi ellerimle öldürdüğüm kardeşi tercih ederim.
Yaşlanmışsın. Eski Abdülhey mümkün değil asla yutmazdı bu zokayı. Az daha zorlasam inanacaktın.
Nereye inanacağım lan? Beni tapınakçı mı zannettin? Senin numaralarına kanayım. Kardeşim.